Lan.
Ay bir an camdan uçacak sandım.
Ben sığmam ki.
Zezayla. Nereye geldi?
Hayır. Maalesef yok olurum aniden.
Ay bu arabanın işte şeymiş. Serinmiş.
Yavrum. Neler yapıyor neler. Şey gibi Kadıköy Boğazı'nda.
Videonun içine etti, ben hayatımda bu kadar iğrenç bir video çekmedim. <laughs> Ya tipini s**eyim bunun ben ya. Tamam.
Ben hangi birinizi
Oğlum ben eve gittim. Ben bu yüzden kendi arabamla gidiyorum her yere. <laughs> Hiç başka araba kullanmıyorum. Bak ben bu yüzden bunu yapıyorum işte. Tamam kanka bak bir şey diyeceğim.
Kanka gidecek miyiz?
Harbi gidiyorsak gidelim. Şey böyle hani anomali bir şey bulalım, tamam mı?
Tamam lan götüreceğim. Tamam lan götüreceğim.
<laughs> Tamam anomali bak bir şey diyeceğim. Harbi diyorum anomali bir şey bulalım.
Tamam götüreceğim.
Sonra gidelim. Sonra sen bizi eve bırak. O zaten her türlü video çıkar.
Oğlum ben götüreceğim.
Oğlum bak bir şey gidelim, karanlık bir yer olsun yine.
Oğlum götürüyorum ya amına koyayım.
Tamam yine video çıkar bak sen git.
Tamam.
Sonra bizi eve bırak, biz yatacağız.
Ben sana diyorum götür.
Bak o saat kaç oldu bak. Saat 3 olmuş amına koyayım. Senin canın sıkılıyor diye bizim zamanımızı çalamazsın şu an.
Ben sana diyorum ki ben sizi götürüyorum zaten.
<laughs> Ya sikeceğim ya.
Ben seni götüreceğim ama sen benim yarrağımı yiyecek misin? Götürürsem.
Hadi git ya. Hadi sür.
Ya Faruk abi. Aha giriş.
Aha haydi.
Hadi gidelim.
Faruk abinin götü yemez ya.
Burada direkt ama inşaat kanka. Bir anda koşalım mı kanka oraya doğru?
İki tane güvenlik. Yok. Cinler. Geldik yoktunuz. He? Hayırdır amına koyayım. Adres diyorsunuz. Adres burası amına koyayım. Cinler. Faruk abi cinlerden kork.
Ya sen niye bizden utanıyorsun ya sen?
Faruk abi büyülü diye getirdin bizi buraya.
Gürkan karımı niye siktin lan? Kanka. <laughs> Ne oluyor?
Kanka bana bir şeyler oluyor.
<laughs> Oh.
Kanka bana bir şeyler oluyor. Kanka bana bir şeyler oluyor.
Kanka ne oluyor? Oh my god.
Hop aldım enerjiyi.
Oh my god.
Aldım enerjiyi döndüm.
Oo! Hadi Faruk abi. Tekme atacağım. Faruk abi.
Arabanın arkasında kocaman bir insan görüyorum kanka.
Nerede?
Şu arabanın arkasında. Geçen işte sevgilime takılıyorum. Keyfim yerinde.
Çaktı mı la? <laughs> Biraz kötü oldu ama orası.
Aradı beni arkadaşım Faruk. Zıh.
Wow.
Hıt.
Gıdık.
Bırras.
Çakma çakma. Çakacağım. Çak çak bir şey olmaz.
Çakacağım.
Çakma oğlum. O iyi bir insan, iyi bir insan.
Çakacağım. Yok ben çakacağım.
Yok çak çak. Çakacak mı?
Çakacağım. Gel ödülü uygulama aldım 50 TL'ye. Video çıkar sana, klip çıkar. Çıkmadı. 200 liralık benzin yaktım ama koyayım. Dizel, ne boksa, mazot. Çıkmadı.
Bir sonrakinde çıkacak ama öyle düşün.
Buraya çömel çömel.
Nasıl?
Çömel, sen de tuş yap. Sen ne yapıyorsun oğlum?
He.
Boyunu aldım. Oğlum.
Oy.
Kanka ya.
Oğlum oturduğun yere dikkat etsene.
Vallahi.
Elimi kıracaksın.
Hadi basmıyor muyuz?
Basıyorum.
Güzel güzel.
Oğlum video çekmiyormuşum ki. Kanka bizi eve götürsene.
Biz eve gidelim.
<laughs>
Biz eve gidelim ya.
Bak gaza körüklüyorum. Ama gitmiyor. Ne oluyor? Sadece ne yapıyor?
Ne yapmamız lazım?
Bak gaza körüklüyorum, ne yapıyor? Ne yapıyor?
Daha ne ses veriyor?
İnliyor inliyor.
Bağırıyor.
Tamam hadi sür sür.
Oğlum biz gece bu saatinde amına koyayım bak diyorum sabahtan beri sevgilimle oturuyordum. Gecenin bu saatte beni çağırıyorsunuz. Nerede olduğumu bilmiyorum. Öcü yok, möcü yok. O çocuğu 50 liranın lafını yapıyor uygulamaya verdim diye. 50 liradan amına koyayım, benim yaktığım yakıt daha pahalı zaten. Ben buraya geldim. Sevgilimi bırakıp geldim. Sabahtan beri bana böyle kışkırtıcı kışkırtıcı. Yok ay demeler.
Oğlum ne yaptık ya?
Yok ben oğlum istiyorsunuz, istiyor musunuz, istemiyor musunuz?
Kanka.
Seni s**miyorum amına koyayım.
Kanka istemiyorum ama ne s**miş Ertay ya. Sen çok...
Oğlum ben de istemiyorum seni s**meyi. G'ye mi benziyorum oradan?
Kanka sen çok fena şey aldın.
Zaten seni siksem seni mi s**erim? Faruk'u sikerim.
Ya.
Ay, uygulamayı açalım.
Telefonu. Takmayı ben yaptım telefonuma.
La <laughs> uygulama açmamız lazım. Alsana bura.
Takma işini ben yaptım.
Kanka alabilir miyim ben?
Alma işini sen yapacaksın.
Oğlum videomuza devam ediyoruz tam gazla. Şimdi video çekip gitmek istiyoruz eve.
Faruk abi gidelim bak vallahi.
Evde ufak bir sikiş dönebilir ha.
Bak ne kadar şeyi yapabiliyorsun.
En korkuncunu yap. Ananı sikeyim. Korkuncu olsun.
Bak boşluk var, güç var, kuantum var, Puseido var.
Puseydo yap abi, o zaman bu son mu olsun?
Son olsun hadi bakalım başlattık.
Hadi en korkuncu.
Son olsun sanki çok yaptım. Bir tane bile yapmadık ki ama.
Anomali şey mi? Cinmin.
Hı hı. Hadi gidelim hadi gel.
Geldi.
Geldik. <laughs> Sorunlu mu bu amına? Ay ne kadar iyi arkadaşlar.
Ağzın kokuyor biliyor musun? <laughs> Çok pis kokuyor anasını satayım. Ben amına koyayım size buluşmadan ağzıma listerin sıkıyorum iki fıs.
Oğlum ben sıktım amına koyayım.
Ya siktir git, bok gibi kokuyor.
Kanka açayım kanka.
Faruk abi bir verse nefes.
<laughs> Ne?
Gel bir.
Vermem, midem bulanıyor zaten.
Kanka yemek yemedim ondan Ertan ya.
<laughs> Versene çok merak ettim.
Benim ağzım kokmuyor.
Ver ver.
Oğlum benim ağzım kokmuyor. Amına koyayım sizi de. Arkadaş. Gel gel. Şu an çok garip bir yere geldik amına koyayım.
Arkadaşlar Ananı sikeyim.
Kapat bir. Ananı avradını.
Bu arada arkadaşımız bize yanlış konum atmış. Bizi buraya getirdi kanka ilerisi. Oğlum yoksa. Şurada camı kapatalım.
Benim konumda farklı gösteriyor. Amına koyayım diyorum niye? Ormanda gösteriyor.
Kanka Allah aşkına açsana sen.
Sevgilisiyle mi konuşuyor ya? Abi ileride köpek sesi falan var bak.
Abi çok güzel kokuyor eyvallah.
Kanka
Doğa kokuyor ama.
Vallahi.
Abi ileride ışık var.
Ananı sikeyim. Gidelim lan gel, bir şeyden korkma.
bir şey korkma değil. Şu an böyle vurulsak var çok komik olur amına koyayım.
Oğlum biri varsa benim ne
Alarm çalıyor.
Abi yatış alarmım çalıyor biliyor musun?
<laughs> Valla. Faruk abi.
İleride adam var, biri var ileride.
Değil mi?
Işık var.
O ne lan? Gidelim bakalım. Oraya gösteriyor zaten.
Kanka raydık biz ya.
Birisi var bu arada ileride tutuyorsun.
Yo şey diyeceğim hani görmüyoruz ama ışık bak.
Tost yiyorum ya. Dur dur. Yanlış girdik abi.
Abi yanlış girdik ya.
Abi yanlış. Abi yanlış girdik de dönüyoruz abi. Ha eyvallah. Eleman çıplak çıktı.
Şimdi bizi videonun kapanışı arkadaşlar Turan'ın yaptığı bir müzik eşliğinde bitireceğiz.
İnsanı gelir, içeriye girir ve işini de bilir. İçkiyi verir, geri getirir, tek bitirir, tek kişi.
Güzel.
Hazırlar mezarı kepçeyle, atarlar seni de içine. Kapatır üstüne iyice.